Zamanı daha doğru gösteren, daha kolay erişilebilen ve çok daha uygun fiyatlara bulunabilen kuars mekanizmalı saatler varken ve bu saatler dünya saat piyasasının yüzde doksan sekizini eline geçirmişken ben de dahil pek çok saat sever neden hala mekanik saatlerin peşinde koşuyor? Bugün bu sorunun cevabını benim penceremden inceleyeceğiz. Mekanik saatlerin çalışma prensibini anlatmaya çalıştığım şu videoda, şuralarda bir yerlerde çıkacak, aslında pek çok detaya değindik. Bu serinin devamında kuars saatlere de değineceğiz. Ama kısaca bahsetmek gerekirse kuars saatler elektrik enerjisiyle, yani pille çalışan saatler diyelim. yetmişlerde Seiko'nun ilk kuars saat üretmesiyle başlayan İsviçrelilere göre kuars krizi, Japonlara göre kuars devrimi geride kalan elli senede dünya saat piyasasının büyük kısmını kuars saatlerin ele geçirmesini sağladı. Bugün kendimce neden pek çok saat koleksiyonerinin ısrarla mekanik saatleri toplamaya devam ettiğini sizlere altı sebeple açıklamaya çalışacağım. Bunlar tabii ki benim görüşlerim. Karşı çıktığınız ya da eklemek istediğiniz fikirleriniz varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız onları da tartışırız beraber. Birinci sebep tarih. Videolarımda bahsettim. İnsanoğlu yüzyıllardır zamanı ölçmeye çalışmış ve farklı farklı bilim insanlarının eklemeleriyle hala mekanik sistemleri geliştirmeye devam ediyor. Bu tarihi bilmek, saygı duymak ve bunun bir parçası olduğunu hissetmek bence eşsiz bir duygu. Galileo'nun sarkaç ve eşapman sistemini bileğinizde taşıdığınızı hissetmek acayip bir duygu değil mi ya? İkinci sebep kullanım ömrü. Bugün şüphesiz ki pilli saatlerde onlarca yıl sorunsuz çalışmaya devam edecektir. Ancak eninde sonunda içindeki devrelerin ömrü dolacak. Tıpkı bir bilgisayar ya da cep telefonu gibi. Ya da bundan otuz sene sonra o pillerden hala üretilecek mi? O da muamma. Açık konuşalım. Kuars saatlerin bu kadar yayılmasındaki en büyük etken daha iyi zaman tutmaları değil. Hiçbirimiz günde birkaç saniye geri kalan bir saat yüzünden büyük kayıplara uğramayacağız. Hatta çoğumuz saati hala cep telefonlarından veya bilgisayar ekranlarından takip ediyoruz. Kuarts'ın popüler olma sebebi mass production, yani çoklu üretime yatkın olması. Mekanik saatlerin aksine kuars saatler üretim bantlarında binlerce üretilebiliyor kısa zamanda. Tüketim toplumunun bir sonucu olarak da daha ucuz ve bir bakıma kullanat ürünler çıkıyor karşımıza. Burası çok önemli bence. Tüketim toplumuna, seri üretime ve kullanat felsefesine karşı da bir duruş bence mekanik saatler. Çünkü bir mekanik saat içinde dijital hiçbir öğe barındırmadığı ve pil gibi dış komponentlere de muhtaç olmadığı için nesiller boyu çalışmaya devam edecektir. Sizden oğlunuza, ondan torununuza ve hatta daha da sonrasına. Hatıralarla yüklü nesilden nesile bir miras. Üçüncü sebep bağ kurma. Mekanik saatler sizin ona vereceğiniz enerjiye muhtaç. Kurmalı saatler siz her sabah onu kurmadıkça ya da otomatik saatler siz kolunuzu hareket ettirmedikçe çalışmayacak.
Ailesinin beslemesine muhtaç bir bebek gibi diyelim. Pilli bir saati sabah alıp kolunuza takıp çıkıyorsunuz. Ama mekanik saati ya kuruyorsunuz ya sıklıkla saati ayarlıyorsunuz takmadan önce. Yani daha fazla dokunuyorsunuz saatinize. Ikea'nın patronunun bir açıklamasını okumuştum. Müşterilerinin aldıkları mobilyalarla diğerlerinden daha fazla bağ kurduğundan bahsediyordu. Çünkü o mobilyalara siz dokunmuştunuz. Evet, hazır bir sistemi siz kurmuştunuz ve bilinçaltınızda bir bağ kurarak o mobilyaya daha fazla değer yüklemiştiniz. Ikea başarısının en büyük sebeplerinden biri olarak görüyor bunu. Bence de mekanik saat tercihinin en büyük sebeplerinden birisi bu bağ kurma olayı. Dördüncü sebep, kullanım kolaylığı. Eğer bir saat severseniz muhtemelen birden çok saatiniz olacak. Hepsini her zaman kullanmak mümkün olmayacağı için bazıları kutuda bekleyecek. Aylar sonra özel bir günde farklı bir saat takmak istediğinizde elinizi kutuya atıp da pili bitmiş bir saatle karşılaşmak hiç hoş olmaz, değil mi? Oysa mekanik saatler yıllarca beklese de elinize alıp üç dört defa kurmanızla çalışmaya ve size hizmet etmeye hazır olacaklar. Basit gibi görünüyor ama bir zaman sonra bu dediğimin ne kadar fark yarattığını da göreceksiniz. Beşinci sebep, ikinci el değeri. Şu bir gerçek ki pilli kuartz saatlerin çok ekstrem birkaç örnek hariç hiçbir ikinci el değeri yok. İkinci el saat ilanlarına bakarsanız tüm dünyada göreceksiniz ki sıfır saatlerden çok farklı olarak ikinci elde pazarı mekanik saatler domine ediyor. Tüketim toplumu için üretilmiş pilli saatlerin ikinci elde pek bir değeri yok. Yani kuartz saatlerin muhtemelen son sahibi siz olacaksınız. Ancak mekanik saatlerde ileride sıkıldığınızda saatinizi muhtemelen pek fazla zarar da etmeden, hatta belki kar ederek elden çıkartabilir ve farklı bir saatin finansmanında kullanabilirsiniz. Koleksiyoner gözüyle de aynı şekilde pazarı domine edenler yine mekanik saatler. Altıncı sebep, estetik kaygılar. Estetik kaygılar derken elbette çok güzel kuartz saatler de var. Ancak dikkatlice incelerseniz üst kalite işçilik ve tasarım öğeleri içeren saatlerin hep mekanik saatler olduğunu göreceksiniz. Pilli saatler kolayca on binlerce adet üretilebiliyor. Asıl amaç da bu. Ama hal bu olunca özellikle malzeme işçiliği ve tasarım detayları ikinci planda kalıyor genelde. Dünyada en çok görsel olarak beğeni kazanan saatleri incelediğinizde çoğunun mekanik saatler olduğunu siz de göreceksiniz. Üzerine daha çok titrenmiş, daha çok özenilmiş saatlerden bahsediyorum. Bunlar elbette benim şahsi düşüncelerim. Daha önce saat severlerin yaptığı dört hata videomda da bahsettiğim gibi ben dahil kimsenin yönlendirmesiyle kendi tercihlerinizi belirlemeyin arkadaşlar. Hangi saat sizi taktığınızda mutlu ediyorsa, kendinizi daha iyi hissediyorsanız işte o saat en güzel, en doğru saat sizin için. Unuttuğum, atladığım başka detaylar varsa aşağıya yorum bırakarak konuya dahil olabilirsiniz. Videonun sonuna geldik yine. Kanalıma abone olur, videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Ne diyoruz? Hoşça kalın, saatlerle kalın.